Bugün YouTube kanalımızda fesleğen bitkisinden, nane bitkisinden, fesleğenden bahsedeceğiz. Fesleğen bitkisi Anadolu'nun kırsal halkında 7'den 70'e toplumun her kesimde zengin fakir herkesin merakla sofralarında bulundurduğu o eşsiz güzel kokusuyla, insanı ferahlatıcı etkili kokusuyla fesleğen bitkisinden bahsedeceğiz. Fesleğen, kekik, nane, reyhan, fesleğen familyasından olmakla birlikte çok güzel keskin kokusu olduğundan insanı ferahlatıcı bir bitkidir. Sakızlarda, naneli şekerlerde, aromalı yiyeceklerde, gazozlar gibi bir takım içeceklerde, sakızlarda fesleğenin kokusu ve tadı aroması olarak kullanılmakla birlikte makarnalarda, yoğurtlu makarnalarda, Anadolu'nun köylerinde yoğurtlu makarnalarda makarnaya lezzet ve tat vermek için de kekik, nane, fesleğen kullanılmıştır. Fesleğenin bir ayrı özelliği de keskin bir kokusu olduğundan gerek tarlamıza diktiğimizde, gerek bahçemize diktiğimizde, gerek evimizde olduğunda güzel, hoş kokusuyla doğal bir parfüm niteliğinde de olmakla birlikte keskin kokusuyla birlikte kanatları, uçan sinek kanatları çevresinden uzaklaştırarak bunun olduğu çevrede gördüğümüz gibi hiçbir sinek, parazit, arı, uçan kanatlı yoktur. Ve yakın çevresinde de bunun yaydığı kışkırtıcı kokusuyla kanatlı barınamaz. Kekik, nane, fesleğen, reyhanın alternatif tıpta kullanımı her türlü soğuk algınlığı ve grip hastalıklarında doğal bir antiseptik olduğundan bir grip ilacı olarak, soğuk algınlığı ilacı olarak, üşütme ilacı olarak da insanı solunum yollarını yaydığı, bronşitte yaydığı güzel kokuyla solunum yollarını gevşeterek, rahatlatarak, bronşitleri rahatlatarak bir grip ilacı olarak, bir astım ilacı olarak, bir üşütme olarak düşünebiliriz. Fesleğende, kekikte bulunan bir diğer özellikle etken madde depresyon hastalarında, psikolojik hastalıklarda hem yaydığı güzel kokuyla hem fesleğenin özünde bulunan etken maddelerde psikiyatrist depresyon hastalarında Fesleğen doğal bir depresyon ilacı olarak da kullanılabilir. Ayrıca soğuk algınlığı, grip ilacı olarak da kullanılan fesleğen tüm sindirim yolu hastalıklarında da bir mide ilacı olarak, reflü ilacı olarak da kullanılabilen fesleğen çok fazla yememek şartıyla günde şu küçücük bir dalını sofralarımıza kurusunu yediğimizde, düzenli yediğimizde özünde bulunduran birçok vitamin ve uçucu yağlardan da dolayı, C vitamini de olduğundan da dolayı kış aylarında özellikle vücudumuza kuvvet ve enerji de verdiğinden hoş, kışkırtıcı kokusuyla da insanı rahatlatan, gevşeten, hatta biraz da uyutan fesleğen gördüğümüz gibi bugün bütün zengin fakir toplumun herkesinde 7'den 70'e herkes fesleğeni kullanmaktadır. Fesleğen şeker hastalarına da, koa hastalıklarına da, o eşsiz bronşitlere açıcı kokusundan da dolayı fesleğen tavsiye edilmektedir. Fesleğen kullanım alanları tüm solunum yolu hastalıkları, üst solunum, alt yolu hastalıklarında, grip, nezle, laranjit, faranjit türü hastalıklarda fesleğenin ayrıca doğal bir antibiyotik oluşundan fesleğeni tavsiye ederiz.